FIFA Dünya Kupası'nın ilk resmi maskotu olan World Cup Wille hangi hayvandır? A. Tavşan, B. Aslan, C. Kurt.
Tavşan, aslan, kurt. Yani aslan çok evrensel bir şey, hayvan. Bütün devletler, bütün milletler hemen hemen aslanı güç figürü olarak kullanmak istemişler bu zamana kadar. Yani o yüzden aslan olabilir. Ama World Cup Willy. Willy de tavşana çok yakışıyor açıkçası. Tavşan <laughs> Willy. Oğlumdan biliyorum, böyle çizgi filmlerde böyle tatlı isimler oluyor genelde tatlı hayvanlara. Tavşan Willy daha yakın. Kurt Willy. Kurt zannetmiyorum kurt. Ben Hikmet Hocama sormak istiyorum bunu da.
Soralım bakalım. Hikmet Hocam, hangisini elersiniz?
Tavşanı eliyorum.
Teşekkür ederim Hikmet Hocam. Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim.
Evet, tavşan gitti. Demek ki Veli ismi yakışsa da ilk resmi maskot bir tavşan değilmiş.
Evet.
Acaba aslan mı yoksa kurt mu?
Yani kurt olduğunu düşünmüyorum. Kurt hani bizim Türklere özgü bir şey kurt. O yüzden ben B aslan demek istiyorum.
Onaylıyor musunuz?
Onaylıyorum.
Bakalım.
15 bu.